Bugün Solo Leveling'in dokuzuncu bölümü çıkmadan sekizinci bölümdeki anime manhwa arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Sadece animeciler, anime izleyenler hani bu videoyu rahatlıkla izleyebilirsiniz. Hem spoiler vermeyeceğim hem de hani çok manhwa okuma konusunda hani üşeniyorsanız en azından bu videoyu izledikten sonra hem animeyi hem animeyi takip ederek hem de manhwa'da ekstra verilen bilgileri sizlere anlatmış olurum. Ve başlayalım çünkü bizim bu chapter, yani sekizinci bölüm chapter seksen iki ile seksen yedi arasını kapsamakta. Ondan dolayı çay ve kahvenizi e, alınız. İyi seyirler dilerim ve Solo Leveling'in sekizinci bölümün anime ve manhwa arasındaki fark. Direkt Esil ve Jinwoo arasındaki dövüşten bahsedebiliriz. Zira manhwa'da dövüş çok daha hani fazla zaman alıyor. Daha detaylıdır. Hatta dövüşün dövüş sırasında Jinwoo aslında Esil'in kılıcını kırıyor. Ve dövüş sırasında aslında short e, formatında yapmıştım böyle bir açıklama. Jinwoo bütün karşılaştığı canavarların klas kategorisini yapıyor ve normalde Esil gibi canavarlarla karşılaştığında S klasa eşit saymakta. Sung Jinwoo Esil'in kılıcını kırıyor ve Esil tam ağzını bozacak, tam küfür edecek ki tekrar toparlıyor ve zaten Sung Jinwoo'nun da gücünü gördükten sonra hani korkmakta. Jinwoo bir şekilde Esil'i öldürememesinin sebebi aslında yine karikatürel bir suratla fazla insana benziyor düşünmesi esasında. Bunda zaten daha net bir şekilde manhwa'da hem görsel olarak hem de e, içsel yorumuyla e, okuyabiliriz. Bir enteresan veri de buradadır. Zira hani Esil'in e, içindeki sesin ne olduğunu söylerken biliyorsunuz orada animede ne dedi, ne denildi? Hani içindeki ses insanları öldürmek değil de bu alanı koruyun denildi. Ve ilk defa Sung Jinwoo kendisini canavara nazaran empati yapıyor. Yani diyor ki aslında donjonlarda ya da zindan, zindan diyelim onlara. Zindanlarda canavarlar karşı gelen insan, insanları öldürme e, gibi bir sesleri var kafalarında. Ve zindanda gelen avcılar onların da misyonu korumaktır. Bu sefer Esil hani burayı koruyun deyince kendisi de canavar yerine koyuyor. Bu enteresan çünkü ilk defa hani canavarlara bu kadar yakından empati yaptığı andır Sung Jinwoo. E burada da insan tabii e, yani manhwa'yı bitirmeyenler için şey düşünüyor olabilirsiniz. Acaba bu canavarların hazırlandığı o ulu canavar kim? Sung Jinwoo mu? Sung Jinwoo bu bütün olayları zaten rahatlıkla bir oyuna benzetiyor. Diyor madem burası oyunsa aslında canavarların da bir hikayesi olabilir. Nitekim de zaten ilerleyen zamanlarda hani Esil'in klanı ve babasını görünce aslında bu yorumu doğrulanmış oluyor. Farklı şöyle bir yorumu var Sung Jinwoo'nun. Diyor ki eğer sistem Bunları teleport edip belli bir gelecek canavarlara hazırlayıp eğer bir araya topladıysa bu sefer Sung Jinwoo şunu der. Bu canavarların karşılaştığı iblislerden ben onlardan daha fazla bilgi çıkartırım bu sistem ve gameplay ve olan bitenler hakkında. Lakin aynı zamanda bu biraz tezat bir şey çünkü canavarların karşılaştığı aslında düşman bu zamana kadar kimdi? Sung Jinwoo ile avcılardı. E bu durumda aslında yani canavarların karşılaştığı düşmanlar eğer insan ve Sung Jinwoo ise e bu sefer Sung Jinwoo hani canavarların karşılaştığı iblisi derken kimleri kastediyor? Bu da enteresan bir yorum olabilir. Diğer ciddi bir fark aslında hani normal bir karıncanın e, dövüşme sahnesidir. Biliyorsunuz o katliam sonucunu gördük. Hatta Japonya ile Kore bir masa etrafında e, toplanıp bu hususu konuşunca e, sahneleri görmedik. Sadece, sadece bir karıncanın yapmış olduğu kurban sayısını gördük. Ama e, manhwa'da direktmen aslında bu karınca nasıl dövüştüğünü öğrendik ve çok zekiler. Zira canavarlar aslında dövüş konusunda çok optimizeli şekilde dövüşüyorlar. Yani zaman kazanmak ve en kolay yol, yoluna gitmekte. Neden? Çünkü manhwa'da şunu rahatlıkla görebiliriz. Karınca öncelikle öldürebileceği, rahatlıkla öldürebileceği en güçsüz avcıyı öldürür. Akabinde e, dövüş uzamaması için onları iyileştiren iyileştiricileri öldürür ve ondan sonra en güçlüleri e, tam potansiyelli dövüştürür. Bu enteresandır. Çünkü hani insan şunu düşünüyor. Bu kadar hani normal bir karıncaya karşı zorlanıyorsanız hani ileride ne olur? Daha güçlülerine karşı ne yapabilirsiniz? Bu tarz sorgulamalara itiyor ve harbiden de hani dövüş sahnesi karıncanın hem böyle eğlence, entertainment bakımından da zevklidir. Güzel resimleri vardır yani aksiyon olarak. Burada yine Japonya'nın ne kadar güçlü olduğuyla alakalı daha baskın bir yorum, bir yorum var. Zira çünkü yani avcı sistematiği konusunda alanlarda Asya'nın en tesirli olan ülke Japonya'dır. Bunu Kore yani yine daha baskılanmış oldu ve Kore aslında bu Jeju ada konusunda biraz daha yardım bulma hususunda zorlanıyor. Çünkü ilk bu dalga olunca, yani saldırı dalgası olunca aslında Amerika Birleşik Devletleri'nden yardım istedi ama bu yani bu durumlarda hiçbir ülke S klasını harcama harcatmak istemez. Ondan dolayı yani Amerika Birleşik Devletleri de hani şey yaptılar, hani bypass ettiler yardımlarını. Bu sefer hani kara kara düşünüyorlar yani kimden yardım alabiliriz? Aslında elle tutulur yani kimse yok. Tek yardım aslında yine A B D'den geldi. O da Duang Song'dur. E, lakin Go Gung-hee anladı ki yani Duang Song yardım etme isteği aslında Kore'ye yardım etmek değil, değil Sung Jin-woo'yu bulmaktır. Bu da bence hani ciddi eksiklerden. Neden? Özellikle Duang Song'un hani Sung Jin-woo'yu televizyonda görmesi veyahut da bu gibi e, Sahnelerde kaldırıyorlar bilmiyorum. Şimdi yine shortlarda aslında açıkladım ama S'in üstünde de bir klas var. Ulus klası, nasyonel klas da derler. Bu konu hakkında öyle bir, bir şey var ama derinlemesine bu videoda gitmek istemiyorum. Muhtemelen bu kadar önemli bir bilgiyi bir sonraki bölümde, hani bugünkü bölümde dinleriz diye düşünüyorum. Tekrar kaleye geçelim. Zira biliyorsunuz Esil bir ara baygındı ve baygın olduğu sıra, sırasınca aslında Sung Jinwoo bir sürü canavar öldürmüştür. Ve Esil uyandıktan sonra şunu der aslında, yani biz bütün canavarla aynı ırktan değiliz. Yani zeka sahibi olanlarla zeka sahibi olmayanlar e, can, canavar iki tip olarak değerlendirebiliriz. Farklı ırk ve bundan dolayı aralarında çok saldırı oluyor. Yani zeka sahibi, entelekt sahibi olmak demek muhtemelen konuşabilenlerle konuşamayanlar olarak ayırabiliriz. Esil'in babasına doğru gidince tabi burada görüşme daha detaylı, daha komik hatta, ama ilk görüşme sırasında şey demiştir e, Sung Jinwoo, yani kalenin içerisinde kale var diye, yani fortress içerisinde fortress var. Çünkü bayağı hani Dracula'ya, Dracula'nın e, iç salonuna benzer bir salona gidiyor ve orada Sung Jinwoo ona şaşırıyor. Ve tabii e, şey durumu vardır hani babasına işte kızınızı bir emanet alacağım diye, yani kızınızı bir kullanmak istiyorum e, denilmiştir. Tabii orada onu derken birden böyle omuzuna atarak yani farklı interpretasyonlara e, yol aç açabilir. Orada hani onun net bir şekilde görüyoruz çünkü orada şey Esil'in babası bayağı bir sinirleniyor falan. Orada da hani özellikle Sung Jinwoo şey diyor, pardon beni yanlış anladınız, bunu demek istemedim tarzında. Tabii ki de burada Manhwa'da yine daha detaylıydı çünkü akabinde e, Esil'in babası hani pazarlık masasında oturmayı sever. Bir yemek ortamında e, pazarlık yaptılar. Bir yandan hani Solo Leveling'in canavarlar arasında bile ne kadar geniş bir ekosisteme sahip olduğunu da görmüş olduk. Ve yine aslında short reels yapıyorum zaman zaman birçok e, anime üzerinde. Bu aralar biraz da Solo Leveling konusunda yapıyorum. Shorts'larda e, anlattım, hani ondan onu çok diyorum. Çünkü shorts'larda şu Esil e, artık hani rehber olarak katılınca Sung Jinwoo'ya e, özellikle sistem orada bir davetiye, yani R P G'lerde çok olur. Yeni karakteri geldiğinde işte artık o karakterlerin ne takabileceğini, ekipmanları, özelliklerini hani açabiliyorsunuz. Burada da aynı bir durum var ve bundan mütevellit aslında Esil de level atlayabiliyor, gelişebiliyor. Yani X P toplayabiliyor. E, gameplay arayüzünde bunu görüyor. Ondan özellikle Sung Jinwoo onun dövüşmemesini ister. Çünkü eğer dövüşürse almış oldukları X P bölünecektir. Ee, ve X P, X P ihtiyacı olduğu için Sung Jinwoo özellikle yani bütün X P'leri toplayabilmek için dövüşmemesini ister. Hatırlarsınız animede bir ara hani hediyelik konusunda bir yorum yapıyor Esil. Yani bakıyor hani bu güzel hediyelik olabilir ama şimdi yani sorsam hediyelik neyi kastediyor orada? Manhwa'da daha detaylı bilgi alıyoruz. Zira Esil ve ailesi klanı Çok hediyelikler toplar. Hediyelik toplamaların sebebi başka kan, klanlarla e, karşılaştıklarında hediye verip böyle bir müzakere masasında oturmak. Aslında şunu dolaylı olarak öğreniyoruz. Esil'in klanı çok böyle hani e, gördüğüm gibi vuruyorum değil ya da öldürüyorum değil. Biraz da önce konuşalım, artık konuşmalar, cümleler kifayetsiz kalıyorsa birbirimizi öldürelim. Yani aslında e, bunu da görmüş olduk. Animede hani bu sahneyi koydular ama yani içini öğrenmek, bilmek, neye hani alüzyon yapıldığını bilmek zordu. E tabii bir de Esil hani a hediye toplarız lazım olur diğer klanlara derken hani Sung Jinwoo çok da iplemiyor. Çünkü diyor ki yani kızım merak etme ben varım hesabı. Ve orada Esil Sung Jinwoo'ya şunu diyor, yani senin gibi bütün insanlar mı güçlü? Onu da derken aslında Sung Jinwoo'nun düşündüğü direkt iki insan var. Biri Gogun I, diğeri de Chai. Ee, onlar diyor S klastan daha güçlüler. Ama şimdi uluslar mı zannetmiyorum. Aralarında olabilir ama en azından Sung Jinwoo'nun yorum olarak hani o ikisini e, kıymetli bir yere koymakta. Bu sefer manhwa'da olmayıp animede olan bir sahne e, Chai ile Choi arasındaki görüşme. Orada hani neye yaradı diyorsanız e, çünkü işte Jeju adasında e, bir dördüncü dalga, saldırı dalgasının olacağı açıklanıyor. Hatta bütün S-Class'lar da gelecek. Sung Jinwoo da dahil. Burada galiba Chae'nin Sung Jinwoo'ya karşı fazla ilgiyi, ilgili olduğunu gösterebilmek için eklenmiş bir sahne olarak yorumladım. Ve Ryuji Goto biliyorsunuz Japonya'nın en önde gelen S avcılardan bir tanesi. Ryuji Goto gelince Kore'ye, yani müzakere masasında oturunca Kore ile çok güçlü bir adam hissediyor havalimanında. Ve bu şu yorumu yap, yapıyor. Yani diyor ki acaba başka bir ülkeden ulus seviyesine bir avcı mı geldi yani Jeju'ya yardımcı olabilmek için? Ve aynı zamanda hani Ryuji Goto'ya eşit, yani bütün Asya'da onu karşılaşabilecek ya da karşılaşabilecek dediğim onu yenebilecek Liu Zhang varmış. O da Çin'in en önemli, en güçlü avcılardan bir tanesi. Hani isim olarak bunu yani manhwa'da veriyor. Ve Baran dövüşüne gelelim. Baran dövüşünde aslında ilk Kaiser'i görünce Sung Jinwoo şey diyor. E, ha diyor bu şey değil, iblis değil, normal canavar. Ondan dolayı onun gölgeni ekstrakte yapabilirim. Yani, e, yani alabilirim gölgesini. Ha burada bir bölüm sonrası gelir mi gelmez mi onu bilmiyorum. Ve aslında animede şey gördük. Sung Jinwoo direktmen e, Yivern'i öldürüyor aslında. Ama öldüren o değildi. E, normal manhwa'da sahnede onun bir kanadını yakan e, Tusk'tır.
Hatta Tusk yakınca Jinwoo şey der, iyi ki de e, Avarice orbunu ona teslim ettim çünkü bayağı tesirli ve ondan sonra akabinde ölüyor. Ve animeyi sadece izleyenler e, Sung Jinwoo'nun bir özelliği var, hiçbir zaman denilmedi. O da teleport özelliğidir. Yani Jinwoo'nun özelliği yani gölgeler arasında yer değiştirebilir. Baran'ı öyle şaşırtmıştır. Çünkü onu tutarken gölge arasında değiştiriyor ve iki kolunu da saplıyor. Ve böylelikle aslında Baran yenmiş oluyor. Ve aslında buradan alabileceğim anime manhwa arasındaki fark bunlar. Sizler ne düşündünüz? Yani e, isterseniz buradan bu videodan sonra gidip okuyabilirsiniz daha iyi asimile etmek için. Ha, animeyi de sadece takip ediyorsanız bu videoları takip etmeniz kafi. Çünkü en önemli özellikleri diyorum. Bazen shortlarda biraz daha detay, detaylandırıyorum gördüğümüz sahneleri. Ee, ve sizin yorumlarınız da bu durumda çok önemli oluyor. Çünkü önerileriniz oluyor. Hani e, bunu sunuyorsunuz. Bazen eksik e, yani ben de sonuçta hani bazen bilgi olarak eksik koyduğum şeyler olabiliyor. O konuda tamamlıyorsunuz. Ondan dolayı yorumlarınız e, bu konuda kıymetli. En azından Solo Leveling'i daha böyle e, tamamlanmış bir şekilde anime ile beraber böyle bilgi sahibi olmak için güzel bir yardımcı olmuş oluyorsunuz. Ve video beğendiyseniz like atmanız her zaman bana çok çok destek olacaktır. Abone zaten demiyorum bile, o zaten çok önemli. Ama kulaktan böyle ağızdan arkadaşlarınıza konuşuyor oluşunuz beni çok mutlu ediyor. Hani bazılarınız da hani ne yaz, yazayım bilmiyorum ne yazacağımı diyorsanız e, yorumlarda Goto yazarsanız en azından bu videonun sonuna kadar geldiğinizi bilmiş olurum. Ee, ve bakmayın böyle de hatırımda kalıyor. Bazen yayınlarda falan geliyorsunuz. Hatırlamış oluyorum. Hem bir referanslandırma için de hani kıymetli bir şey yapmış oluyorsunuz. Diyeceklerim bu kadardı. Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy. Dragon Ball'le kalın ve Solo Leveling'in yeni bölümü için görüşürüz. Ciao.